Merhaba arkadaşlar, maalesef üzücü bir haber ile karşınızdayız. Maalesef İzmir'de deprem gerçekleşti. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Hadi hep beraber videomuza geçelim. AFAD ve Kandilli'nin yaptığı son açıklamalara göre saat 03.51'de Ege Denizi'nde 3.9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin derinliği 10.63 kilometre olarak açıklandı. 3.9 büyüklüğünde olan depremin İzmir Seferihisar açıklarında olduğu duyuruldu. Bildiğiniz üzere İzmir Seferihisar açıklarında da bundan önce maalesef 6.8 büyüklüğünde deprem gerçekleşmişti ki gene aynı yerde 3.9 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nin yaptığı açıklamalara göre Seferihisar'da Menderes ilçesinde hissedildi deprem ve herhangi bir can veya mal kaybı bu depremde Allah'a şükür yaşanmadı. İzmir'de depremler hala sürüyor. Maalesef ki sadece İzmir değil, Elazığ, Van gibi Türkiye'nin birçok yerinde depremler oluyor. Bu son günlerde umarız kötü depremler yaşanmaz. Baktığımızda Türkiye'de son birkaç günde, hatta son birkaç haftada Türkiye'nin birçok yerinde, birçok belirli yerlerinde depremler oluşmaya başladı ki 2021 yılına inşallah depremler ile girmeyiz. Buradan İzmir'e çok çok geçmiş olsun diyoruz. İnşallah daha büyük depremler görmeyiz. Son dakika haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz ve bildirimleri açarsanız son dakika tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda da düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.